Merhaba, ben Emre Can Kılıç. Bugün mobil programlama dersimizde hesap makinemizi yapacağız. Hemen başlayalım. İlk önce buradaki Hello World'ümüzü silelim. Şuradan delete'den silelim. Sonra iki tane edit text ekleyeceğiz biz buraya. Plain text. Buraya ekleyelim. Birini hemen altına ekleyelim. Böyle alalım. Bunu üstte, sağa ve sola bağlayacağız. Bunu da aynı şekilde hem bunun altına bağlayacağız, hem sağa hem de sola bağlayacağız. Bunları yaptıktan sonra devam edeceğiz. Daha sonra burada daha sonra burada e, bunların match parent yapacağız. Hatta ikisini de seçerek yapalım. Buradan wrap content'lerini match parent yapacağız ki iki tarafa da yayılsın. Sonra bir tane buraya yatay bir layout ekleyeceğiz. Linear layout. Daha sonra bunun içine dört tane de buton ekleyeceğiz. Pardon. Şuradan birinci butonumuz, ikinci butonumuz, üçüncü ve dördüncü butonumuz. Dört buton yan yana olacak. Bunlar topla, çıkar, çarp böyle olacak. Daha sonra burada bunu biraz büyütelim. Daha iyi görmek için. İlk önce burada bir e, linear layout'umuzu buraya bağlayalım. Bağladıktan sonra bir tane buraya text view ekleyelim. Text view'imizde böyle, pardon. Şurada bir hata aldım. Daha sonra burada devam edelim. Bir tane buraya text view'imizi ekleyelim aşağıya. Text view'imizi de böyle buraya bağlayalım. Sağ ve sola da bağlayalım aynı şekilde. Sonra bunların hepsini direkt şuradan seçelim. Pardon. Direkt şuradan seçelim. Bunları büyüteceğiz biraz. İlk önce bir text size'dan bunları bir yirmi C P yapalım. Güzel. Sonra yine padding'ine bakalım bir de. Padding'ini genellikle hep yirmi D P I yapıyoruz. Onu da yapalım. yirmi D P uygun. Böyle güzel durdu. Şöyle bunu bir on D P yapalım. Şöyle yapalım. Bunu hiç ellemeyelim. Böyle daha güzel duruyor. Ama büyüklüklerini biraz küçültebiliriz. Text size'ından.
Text size'ını burada böyle güzel duruyor. Daha sonra buradan devam ediyoruz. Bunların isimlerini tek tek toplama çıkarma bölümü olarak ayarlayacağız kendimizce. Artı, eksi, çarpı ve bölüm işaretimiz slash. En son şu name isimimizde hint kısmına birinci sayı yazacağız. Şuradan şuradan İlk önce name'imizi sileceğiz. Buraya birinci sayı yazacağız. Şuradan da hemen name kısmımızı silip ikinci sayı yazacağız. Daha sonra kod kısmımıza geçebiliriz. Şu text view'i değiştirmeyi unuttuk. Hemen onu da değiştirelim. Bu da bizim sonuç değerimiz olacak. Bunu da büyük yazalım böyle. Sonuç değerimiz olacak. Şimdi kod kısmımıza geçelim. İlk önce her zamanki yaptığımız gibi burada sayılarımızı şey, e, eklediklerimizi tanımlayacağız. İlk önce edit text'lerimizi tanıyalım. İki tane edit text'imiz vardı. Ed bir ve ed iki olarak bunları tanımlayalım. Sonra dört tane butonumuz vardı. Bunları da hemen B T bir, B T iki, B T üç ve B T dört olarak tanımlayalım. Sonra daha sonra bir text view'imiz vardı. View'imiz vardı. Hemen onu tanımlayalım. Text view'imiz de T V bir olarak bir tane text view'imiz. En sonunda bir tane float değeri atacağız. Yani bu float değerler sayı değerlerini kaplayacak. O ona atacak falan. İlk önce S bir diyelim, eşit sıfır virgül olacak bu. Sonra bir de S iki sayı iki değerimiz olacak. Değerimizi atayalım. Eşittir sıfır olacak bu da, pardon.
Bir de sonuç değerimiz olacak bizim. Daha sonra sonuç değerimiz için de yine sıfır değerini atayalım. Başlangıçta bunun da sıfır değeri olacak. Daha sonra daha sonra burada da her zaman yaptığımız gibi değer atama kısmına geldik. İlk önce at bir eşittir find view by id r nokta pardon r nokta id nokta hemen edit text pardon r nokta id nokta edit text, bu birinci oluyor. Edit text, bunu yapalım. Bunu direkt kopyalayalım. Hızlı işlem olması için yapıştıralım. Bunu hemen değiştirelim. Bu at ikiye edit text iki olacak. Hemen aşağı inelim. Aşağıda da hemen bizim buton B T birimiz olacak. Pardon, bir küçüğe dikkat ediyorduk. B T bir pardon B T bir eşittir find view by id r nokta id nokta e, nerede? Buton birimiz bizim bu buton. Bunu hemen yapalım. Yine bunu da kopyalayalım. Hızlı işlem yapabilmemiz için dört tane buton olacaktı bizim. Hemen bunları değiştirelim. B T iki buton iki, B T üç buton üç, B T dört buton dört. Bunu tanımlayalım. Sonra bizim neyimiz var? Bir de text view'imiz var. Hemen T V bir eşittir. Bu büyük küçüğe dikkat ediyoruz. T V bir eşittir find view by id r nokta id nokta bizim burada ne yapmıştık? Text view'imizi yapmıştık. Text view üçümüz vardı değil mi? Text view üç. Bunları yaptık. Daha sonra aşağı inelim. Şuraya alçıyı oluşturacağız burada. B T bir nokta set böyle alalım. Daha sonra hemen burada B T bir nokta set on click listener burada açtı. Burada bir new diyelim. New view on click listener. Otomatikman kendi tanımladı zaten. Şimdi buraya işlemlerimizi yazacağız. Daha sonra buraya yazmaya devam ediyoruz hemen içine. Burada ilk yazacağımız bizim sayı bir değeri atamıştık bir float olarak. Sayı bir eşittir float nokta, hemen buradan devam ediyoruz. Parse float parse float. Burada parantezimiz açıldı. Et birdeki değeri, yani burada et biri tanımlamıştık zaten. Et birdeki değeri get text, yani al. Hemen küçük yazalım. Get text. Buradaki değeri al ve bu değeri toString ile çarp. Yani toString'e çevir. Çarp dediğimiz bizim aslında o toString. Şimdi buradaki anlatılmak istenen bize asıl olay e, sayı bire, yani E T bire edit text'e girilen değeri toString'e çevir. ToString'den de float'a çevir. Daha sonra sayı bire ata. Bunun aynısını et ikimiz için de yapacağız. Yani ikinci sayımız için de yapacağız. Hemen aşağı alalım. Sayı iki et iki olarak alalım. Tamamdır. Daha sonra burada bir de sonuç değerimiz vardı bizim. Hemen onu da yazalım. Sonuç değerimiz bize ne yapacak burada? Pardon. Sonuç değerimiz bize burada sayı bir ve sayı ikimizi toplayıp verecek. İlk olan o zaten bizim yaptığımız sayı iki. Sonra bu string bir değer string bir değer de işimize yarayacağı için sonuç için bir tane string değer atacağız burada. String. Bunu da sonuç son diye yazabiliriz. Böyle özür dilerim. String son. Özel bir değer atamamıza gerek yok. Sonra burada da son değerimize değer vereceğiz. Son eşittir string to string. Ee, evet, string son string nokta value of, bu da bizim sonuç değerimiz olacak. Değerimizi verecek. Daha sonra sonucumuza text view'imizi yazacağız. Text view'imizde T V bir diye atamıştık sanırım. Evet. Text view bir nokta set text set text hemen üstteki. Bunu da son değerimizi vereceğiz. Özür dilerim. Yine büyük küçük. Son değerimizi vereceğiz. Bu artı değerimiz için de bizim şimdi burada bir e, yazarken boş bıraktığımızda hata vermemesi için buraya küçük bir kod yazacağız. Hemen o kodu yazalım. Direkt bu üstte de yazabiliriz. Public ile başlayalım. Public. Hemen buradaki parametremizi yazalım. Bool and count.
Şurada hata almamamız lazım. Hemen bu hatayı bir kontrol ediyorum. Yani buradaki hatayı kontrol ediyorum. Code. Daha sonra hemen aşağı iniyoruz. Süslü parantezimizi açıyoruz. Ve gerekli kodu yazıyoruz. Kodu yazınca size daha rahat anlatacağım. İlk önce yazmam gerekiyor. Hemen şurada yazmaya başlayalım. <clears throat> Parantezimizi açalım. Burada hemen ünlemimizi koyalım. Buradan yazmaya başlayalım. Text utils nokta is empty. Burada tekrar parantez açacağız. At bir, pardon, burada tekrar parantez açmayacağız. Sanırım aynı. At bir. İlk önce edit text bir için yapacağız bunu. Daha sonra edit text iki için yapacağız. Get text buradan çağırıyoruz. Daha sonra bunu to string değere çevireceğiz. To string, pardon. Ha yok, doğruydu. To string bir değere çevireceğiz. En sonunda yine bu sefer iki için yapacağız bunu. Pardon. Daha sonra bunu bir de iki için yapacağız. Hemen şuradan itibaren yapacağız. Pardon. Buradan itibaren yazmaya devam edeceğiz. Ve işaretimizi koyduktan sonra burada yine küçük bir parantezde hata var sanırım. Bakıyorum. To string parantezde hata almamam lazım aslında. Hmm, evet. Şuraya yazmaya devam edeceğiz. Koyduktan sonra hemen burada bir hatayı çözeyim. Bakacağım tekrar. Evet, burada bir parantez hatam vardı. Mecbur onu çözmek zorundaydım. Durdurdum, o yüzden uzun sürdüğü için. Parantez hatamı düzelttim. Buradaki amaç e, şimdi else'sini de yazacağız. İçine return'la yazacağız. Boş kalmaması için. Boş kaldığında hata vermemesi için. Hemen aşağı iniyoruz. Buradan. İlk önce if'imizinki return true olacak bu. Return true. Sonra bir de bunun else olan, pardon, parantez hataları, else, pardon, else Return false olacak. Bu da return false olacak. Bu da verilen parantez at. Heh, şimdi oldu. Return false. Şimdi bunu aşağı kısmında tanımlayacağız. Burada hatası gidecek daha sonra. İlk önce şurada tanımlayalım. Daha sonra hemen bunun içine if'imizi koyarak o yazdığımızı çalıştıracağız. Kontrol et. Burada neyi kontrol et diyoruz? True ise gerekli işlemleri, yani bunları yap demek. Şu T V olayını hemen buradan da kapatalım. Pardon. Burada durduralım bir. Evet, bizim burada dediğimiz if kontrol et. Kontrol eğer true ise, kontrol true ise bunları yap. Yani sayı ile sayı iki topla sonra koy. Ama eğer değilse, else direkt hemen süslü parantezimizi aç, kapa, aşağı in. T V yani text view'imize bizim set text kısmından yazdırmasını istediğimiz T V bir nokta set text, lütfen iki sayıda girin diyeceğiz. Lütfen iki pardon iki sayıyı da giriniz. Giriniz. Bir de sonuna ünlem işareti koyabiliriz. Pardon. Şöyle yapalım. Lütfen iki sayıda giriniz. Koyalım. Burada değilse de text view'imize lütfen iki sayıda giriniz yazacağız. Hemen buradan direkt şunu kopyalayarak şunu direkt alabiliriz. Şöylece sanırsam public void ile başlıyor. Kapatıyor. Şöylece alalım. Hemen. Daha sonra hemen şurayı kopyalayalım böylece. Hemen altına inelim. Yapıştıralım. Altına inelim, yapıştıralım. Altına inelim, yapıştıralım. Bu bizim toplamamızdı. Bu bizim çıkarmamız olacak. Değerler değişecek sadece. Yine bir kontrol edelim. Evet. Onun dışında değişen bir şey olmayacak. Sadece topla, çıkar, çarp ve böl değerlerimiz olacak. Pardon. Şöyle bir yapalım. Heh. Topla, çarp, çıkar, böl değerlerimiz olacak. Şimdi bunu bir ilk önce çalıştıralım. Buradan hemen bir sanal makinemizden Kenara alalım ve çalıştıralım. Bunun çalıştırması biraz uzun olduğu için burada durduracağım mecbur. Çalışınca hemen geri açacağım. Burada küçük bir hata yaptık. Daha doğrusu gözden kaçırdık, hata değil. Buton bir. Şu bizim buton ikimiz olacak. Yani hepsi buton birde olacaktı. Hata verecekti. O da gözden kaçırmışız. Hemen bu butonların yerlerini de değiştirdik. Şimdi hemen bakalım, kırmızılık yok. Hemen tekrar gelip yeniden çalıştıralım ve yine çalışınca yine geleceğim ben. Evet, şimdi programımızı çalıştırıyoruz. Hemen gelsin. İlk deneyeceğiz. Şöyle yapalım. Kapatalım. Bunu şöyle ortaya alalım. Evet. İlk önce birinci sayımızı girelim beş. İkinci sayımızı girelim beş. Hemen bunları toplayıp çıkartıp böleceğiz. beş artı beş on. Çıkartımı sıfır çarptım yirmi beş. Böldüğüm zaman da bir verir. Yani bu şekilde programımız çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ödevim bu kadardı.